Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere söylediğim üzere Five Nights at Freddy's'de Freddy hakkında bilmeniz gerekenleri söyleyeceğim. Ben size başka bir şey söylemiştim. Resimde olan gizli karakterler. Onu sonra çekeceğim. Daha da böyle inceliyorum. Neyse, Freddy hakkında bilmeniz gerekenleri söyleyeceğim. İyi seyirler. Öncelikle Minecraft'ta olduğu gibi Creeper var ya. Creeper'ın ismi Minecraft'ta olan A harfinin üzerinde yüz şekli var. Hatta Creeper'ın yüzü bile Minecraft skinlerinde bile var. Bu şey Five Nights at Freddy's'de bile var. Ancak burada kafa falan değil, isim geçiyor. Yani Freddy. Ee, siz hiç, hiç düşündünüz mü? Freddy Fazbear ve Freddy Fazbear Pizza. Neden Freddy'nin ismiyle geçiyor? Bunun sebebini daha hiç kimse bilmemiştir. <clears throat> Kimse bilmemiştir. Five Nights at Freddy's'de Freddy var ya, hem de Freddy Five Nights at Freddy's Freddy ve Five Nights at Freddy's'de bile onun ismi geçiyor. Bunun sebebini daha hiç kimse bilmiyor. Neden her şeyde Freddy'nin ismi geçiyor? Bunu gerçekten bilen hiç kimse yok. Gerçekten de çok gizemli bir şey. Her şeyde Freddy var. Hatta Freddy birinci oyunda Freddy size saldırdığında ses çıkarıyor ve sonunda da bir çocuğun çığlığının sesi duyuluyor. Bu da çok garip bir şeydir. Bu da çok garip bir şey gerçekten de. Eğer F NAF yani Five Nights at Freddy's yazarsanız burada gördüğünüz üzere böyle şeyler çıkacaktır. Neden? Bu arada herkes Freddy'nin kız olduğunu söylüyor. Ancak Freddy kız falan değildir. O erkektir. Freddy ile ilgili pek çok şey var. Herkes Freddy'nin herkes Freddy'nin normal bir şey olduğunu söylüyorlar. Yani baş karakter falan. Ancak Freddy çok gizemli bir yaratıktır. Hiç kimse sadece benim söyleyeceklerimi bilmiyorlar. Belki de biliyorlar. Ancak YouTuber oldukları için söyleyemiyorlar. Hemen <clears throat> söyleyemiyorlar. Mesela Freddy. Yani Freddy'nin birinci oyundan çok farklıydı. Yani yüzü falan, beyni falan vardı. Gerçekten ciddiyim. Yüzü falan değişikti. İkinci oyunda o çok fazla değiştirildi ve eskidiği için onun toy halini yaptılar. Toy hali erkek, e, toy hali erkek old olan kısmı ise kız olduğunu söylüyorlar. Ancak ikisi de erkektir.
Ee, Freddy ikinci oyunda size saldırma, yani size yakınlaştığında sola doğru eğiliyor. Ancak yani bizim için sola ama ona göre sağa doğru eğiliyor. Ama siz hiç fark ettiniz mi? Birinci oyunda olan Chica yani bize saldırdığında bizim sola doğru eğiliyor. Ve bununla da Freddy de ikinci oyunda sola doğru eğiliyor. Sizce bu neden garip bir şey değil mi? İkisi de sola doğru eğiliyor. Neden? Yani bizim kulağımızı falan ısırmaya çalışıyorlar. Five Nights at Freddy's'de Freddy çok garip bir şekilde yaratılmıştır. Freddy, Fredbear, Nightmare, Springtrap vesaire gibi animatroniklerin parçalarından alıntı olarak yapılmıştır. Eğer buraya Freddy gülüşü gördüğünüz üzere burada şimdi Freddy Song yazalım. Şimdi bu böyle yazarsak Freddy ile ilgili çok şey çıkar. Ancak hiç siz baktınız mı Freddy'nin gözünde bir insan olduğunu? Ancak o insan olmayabilir. Ee, hem de çoğu insanlar e, birinci oyunu kaybettiğimiz anda e, Freddy'nin resmi göründüğünü söylüyorlar. Yani Game Over yazdığında. Bunun sebebi herkes Freddy'nin içine koymaya çalıştıklarını söylüyorlar. Ancak Freddy'nin içine koymaya çalışmıyorlar. Sadece Freddy sizi yendiği için Freddy'ni ilk olarak koymuşlar. Eğer dikkatli bakarsanız onun arkasında olan gizli animatronikleri de görebilirsiniz. Ee, Fred, Freddy, e, Fredbear gibi Springtrap böyle e, animatronikler olduktan sonra çıkan altıncı animatroniktir. Ondan sonra Bonnie, sonra Chica. Bana sorarsanız Freddy e, en korkutucularından biri sayılıyor. Çünkü Fred, e, Freddy size saldırdığında ben normalde bu oyunu oynuyorum başka bilgisayarımda. Hiçbirinde korkmuyorum ama Fred, Freddy bana saldırdığında gerçekten çok korkuyorum. Çünkü böyle çocuğun gülüşme sesi gibi çıkıyor. Ben de çok korkuyorum ondan. Böyle çocuk e, çığlık atıyor. Böyle korkunç bence. Neyse e, bugün e, videonun sonuna geldik. Eğer e, böyle çok şey isterseniz de animasyonunu bile çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir sonraki videomuz Bonnie hakkında.